Ellahım bir kış günüydün. Seni gördüğümde okulun badallarının başında kaşını yıkıp geçtiydin yamacımdan. Görmediydin sana yanan bu kalbi. Ve sonra duydum ki başka bir gobele meylin varmış. Onun çümmüş kaş yıkıp yerden süzmelerin. Zoruma gittiydin. Çömüp kaldıydım avlunun orta yerinde. Merzuvanlardan adını bir bir mıh gibi vurup badallara çıktıydım sınıfa ve kıyıladıydım topluyu ve bağırdıydım avazla. Seni seviyorum tahtiyalesicenin kızı deyin. Sen gülüp geçtiydin şinnek şinnek. Şişinip dediydin yanındakilere. Kim bu bayak yanıran eşek? Zoruma gittiydin. Çömüp kaldıydım sınıfın orta yerinde. Sonra yolunu beklediydim evinizin çenesinde. Gene sorduydun yanındakilere şinnek şinnek. Kim bu deyin? Ben de dediydim sana bayak eşek.
Yalvarırım yeter. Biraz daha devam ederseniz ağlamaya başlayacağım.